Ben çok çok özür dilerim. Böyle daldım ama söylemem gereken bir şey var. O bardağın ağzı çatlak. Küçük bir şey ama zarar verebilir size. Teyzem at demişti. Ayırmıştım aslında atmak için ama yanlışlıkla ona koymuşum çayınızı. Sonradan fark ettim. Çok özür dilerim.
Yüreğime indi Neslihan, bir şey oldu sandım.
Hemen değiştireyim ben onu izninizle.
Gerek yok. Bak burada boş bardak var, ben hallederim.
Tamam. Çıkayım ben o zaman. Zaten yabani gibi daldım içeri. Çok özür dilerim tekrardan.
Ne oldu içeride acaba? Ne oldu? Neslihan her şeyi anlatıyor mu acaba? Yani ben bilmiyorum. Koymadım ben derim. Yanlış görmüş derim. Acaba çayı tahlile gönderirler mi? Neslihan? Ben de seni öyle telaşlı koştuğunu görünce bir şey oldu sandım.
Sormayın Canan Hanım. Ben ne yapmışım biliyor musunuz? Kırık bardağı vermişim size. Üstüne bir de bir kaza olmasın diye Yaman Beylerin yatak odasına daldım. Öyle mahcup oldum ki.
Yaman içmiş mi çaydan peki ha? Yani çatlak bardaktan içmiş mi?
Neyse ki içmemiş. Ama Seher Hanım başka bir bardağa aktaracağını söylemişti. İçmiştir herhalde.
Neyse ki. Yani neyse ki iyi yetişmişsin kızım.
Ay sahiden öyle. Kalbim hala gümbür gümbür atıyor. Ben inip bir su içeyim.
Az kaldı oğlum. Çok az kaldı. Yakında ciğerine kadar fethedeceğim.
Neyse ki Neslihan tam zamanında geldi. Allah korusun. Cam damağını bir kesse durduramazdık kanı. Değiştireyim istersen.
Yok, sorun yok.
Şifa olsun.
Senin elinden içtim. Öyle olacak.
Afiyet olsun.
Sağ ol.